Merhaba, bu bölümde sizlerle beraber mantıksal operatörleri inceleyeceğiz. Bir önceki bölümde e, karşılaştırma operatörlerine bakmıştık. Bunların destekleyici ekipleri olarak mantıksal operatörlerini kullanmaktayız. Mantıksal operatörler sayesinde karmaşık e, karar verme işlemlerini yapabilmemiz mümkün olmakta. Hadi başlayalım. Yine Visual Studio Code'un karşısındayız. Hemen şuradan e, bir önceki örnekte, bir önceki bölümde yaptığımız şeyi hatırlayalım. Ne demiştik? Boolean karşılaştır isminde bir değişken almıştık ve buna demiştik ki beş üçe eşit mi? Böylelikle karşılaştır ismindeki bu değişkenin içerisine false değerinin geldiğini görmüştük. Çünkü beş üçe eşit değildir. Şimdi belli durumlarda burada daha karmaşık işler yapmamız gerekebiliyor. Ne olabilir? Şimdi burada şöyle bir işlem yapalım isterseniz. Integer bir a değişkeni e, oluşturalım. Buna beş değerini verelim. Integer bir b değişkeni oluşturalım ve buna da üç değerini verelim. Şimdi ben burada boolean türünde yine karşılaştırı yazabilirim, değil mi? Karşılaştır. Ne diyeceğim? A eşit mi B'ye? Az önce yazdığımdan hiçbir farkı yok. Ama işi biraz daha karmaşık hale getirseydim, bir de C yine beş değerine sahip bir değişken daha oluştursaydım ve bunların birbirlerine, birbirlerine eşit olup olmadıklarını topluca bakmak isteseydim. Yani A B'ye eşit mi ve A C'ye eşit mi şeklinde bir şey yapmış olsaydım, kod yazmış olsaydım. O zaman burada şunu yapmış oluyordum. Ben eğer A B'ye eşit ve A C'ye eşitse bu işlemin sonucunu true olarak görmek istiyorum demiş oluyorum. Eğer bunlardan herhangi biri eşit değilse sonucu false olarak alacağız. Şimdi console write line'da bu bilgiyi yazdıracak olursak, yani karşılaştır değerini ekrana yazdırıp bunu çalıştırdığımda sonucun bize false olarak geldiğini göreceğiz. Çünkü e, and operatörü, ve operatörü yani her iki tarafta da mutlaka ve mutlaka True değer gelmesini bekliyor. Şimdi bunu nasıl açıklayabiliriz? Hemen şöyle bir tablo yapalım istiyorum. Burada şunu diyeceğim. True, hatta ekrana yazdıracak şekilde yazarsak çok daha güzel olur. Değil mi? Şöyle true, true and true değerini öncelikle ekrana yazsın. Şimdi burada şöyle bir atraksiyon yapalım. <clears throat> Bu yazdıklarımızı önce bir string halinde gösterdikten sonra şöyle bir yazım şekliyle yazalım. Tabi burası şu şekilde yazarsak süper olur. Güzel. Şimdi dört tane değer yaptım. Şuraya bir false yerleştireceğim. Tabii şunları gerekli şekillerde düzeltiyorum. dört farklı versiyonunu yapıyorum özellikle. Yani üç tane olması yeterli olabilir. Sonuçta e, false'un sağda veya solda olmasının çok bir anlamı yok. O yüzden yine de onu da koydum. E, gördüğünüz gibi AND işleminin sonuçlarını görüyor olacağız. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Bakalım sonucumuz nasıl gelecek. Evet, true ve true ise sonuç true olarak geliyor gördüğünüz gibi. True ve false ise sonuç false. False ve e, true ise sonuç false. E, false ve false ise sonuç false olarak karşımıza çıkıyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. Her iki değer de olumlu olmadığı, true olmadığı sürece AND operatörü bizim için geriye sadece false dönüyor. Bu şekilde AND operatörünü görmüş olduk. AND operatöründe e, her iki tarafın mutlaka ve mutlaka true olması gerektiğini tekrar hatırlatayım. Şimdi gelelim diğer bir operatörümüze. Veya operatörümüz var. Şimdi burada hemen şuraya başlık olarak ve operatörü yazalım ve şuraya da veya operatörü yazalım. Şimdi veya operatörü iki tane boru, yani pipe diye geçiyor bu e, sembol. İki tane boru sembolüyle ifade ediliyor. Tabii böyle bir operatör yok. Şunu yapmamız lazım. Tutturamadım. Evet. Şuradan, şuradan. Evet. Böylelikle ve operatörünün altına veya operatörünü yerleştirdik. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle bir console write line'la bir ve Ve operatörü yazısını koyalım. Şuraya da veya operatörü yazısını koyalım. Bir de bu araya bir console write line'la boşluk bırakalım. Boş satır bırakalım ki güzel gözüksün. Evet, şimdi tekrar çalıştırdığımızda uygulamamızı karşımıza gördüğünüz gibi ve operatörünün az önce anlattığım elemanları geldi. Bir de veya operatörü için e, sonuçlar geldi. Şimdi veya operatörünün V'den farkı ne diye baktığımda e, az önce sadece true ve true, true iken ve operatöründe şurada olduğu gibi e, veya operatöründe herhangi bir tarafta true olması sonucun true olmasını sağlıyor. Yani true ve true ise true, true veya false ise true, false veya true ise yine true, false veya false ise false. Yani böylelikle ben her iki tarafında false olmadığı sürece veya operatörünün geriye e, false değeri dön, e, true değeri döndüreceğini biliyorum. Bu şekilde bu operatörü de e, görmüş olduk. Şimdi iki operatör farklı yerlerde, tabii farklı şekillerde kullanılabiliyor. Aynı zamanda bunları kombine de edebiliyorsunuz. Parametre, e, parantezlerle birden fazla elemanı kombine etmeniz mümkün. E, bunların birbirine karşı üstünlüğü sanıyorum AND operatörü e, OR operatöründen daha üstün. Ama burada yanlış olabilirim. E, işi sağlama almak adına şurada da yaptığımız gibi parantez içerisinde bu işlemleri yapmakta fayda var. Hem okunabilirliği de arttırmış oluyor hem de çok daha rahat bir anlama şekline getiriyoruz kodumuzu. Evet, ve ve veya operatörlerimiz böyle. Bu operatörlere bir de değil operatörüne eklemekte fayda var. Değil operatörü de şuradan kopyalıyorum. İki tane alacağım. Değil operatörü e, işlemi tersine çeviriyor. Yani nasıl yazıldığını da hemen şuradan inceleyelim. Başına bir ünlem koyduğunuzda bu değil anlamına geliyor. True'nun değili ve false'un değili olarak ifade ediliyor. Burada şöyle hemen bu tarafı da düzeltirsem. Evet. Şimdi tekrar çalıştırarak bakıyoruz. Gördüğünüz gibi değil operatöründe true'nun değili false, false'un değili de true olarak gösterilmekte. Tabii şu araya console write line'ı koymadığımız için biraz birbirine girmiş gibi oldu. Evet, şöyle daha güzel bir sonuç elde ederiz.
Böylece üç tane operatörümüzü ve, veya ve değil operatörlerimizi görmüş olduk. Şimdi bunlarla ilgili hemen küçük bir örnek yapalım istiyorum. Mesela şöyle diyebiliriz. A'nın B ve C arasında, şimdi şurada üç tane elemanımız vardı. A'nın B ve C arasında olup olmadığına bakmak istiyorum. Onun için şunu yapacağım. Console write line'la A büyük şey şöyle altta ne olsun? B büyük küçük eşit A ve A A A büyük eşit C. A değeri B ile C arasında mı diye sorduğumuz bu e, komutun çalışmasının sonucunda ne döndüğüne beraberce bakalım. Gördüğünüz gibi true değeri aldı. Çünkü B'nin değeri üçtü, A'nın değeri beşti, C'nin değeri de beşti. B A'dan küçük eşit mi? Evet, eşit. Eşitse o zaman bu işlem true döndürüyor. Ve e, A'nın değeri C'den büyük ve eşit mi? E, C'nin değeri beşti, A'nın değeri de beşti. İkisi de beşe eşit olunca eşitlikten dolayı burası da true dönüyor. Ve sonucu true olarak görüyoruz. Bu şekilde AND operatörünü e, bu şekilde kullanmamız mümkün olmakta. Şimdi son olarak bir başka önemli noktadan daha bahsederek bitirmek istiyorum. E, yaptığımız işlemlerin e, belli durumlarda bir kısmı yapılmıyor. Yani bunu tam anlatabilmenin yolu şu. Benzer işlemi aldığımda şunu diyorum ben. E, B'nin değeri A'dan küçük eşit mi? Şimdi burada bizim sonucumuz neydi? Eşit şeklindeydi. Eşit olduğu için AND operatörü dönüp sağ tarafına da bakıyor. Yani sol taraftan başladı. İlk işlemi yaptı. Buradan true çıktı. AND operatörü sağ tarafa da baktı. Ama burada veya olsaydı veya operatörü hiçbir zaman sağa bakmak zorunda kalmayacaktı. Neden? Mantık olarak baktığımızda A B'den küçükse, küçük ve eşitse, şey B A'dan küçük ve eşitse o zaman sağ tarafın hiçbir anlamı kalmıyor. Her şekilde şurada da dikkat edebileceğiniz gibi herhangi bir yerde bir true varsa veya operatörü geriye true cevabı dönüyor. O zaman böyle bir durumda A küçük eşit B değeri otomatikman burada şu sağ taraftaki kısmın çalışmaması anlamına gelmekte. Böylece daha az işlem yapıyor bilgisayar. Tabi tam tersi şey için de geçerli.
Şöyle AND operatörü için olarak bakarsak da burada küçük, hatta şöyle yapalım. A C'den küçükse ve B büyük A ise, bakalım bu istediğimiz şeyi yapıyor mu? A C'den küçük mü? A beş C'de. Tamam, yapıyormuş. Ee, A'nın değeri beş, C'nin değeri de beş. A C'den küçük mü? Hayır. Hayır gördüğü için AND operatörü sağ tarafı hiçbir zaman çalıştırmaz. Çünkü zaten buradan false gelmiş. Yani sağ taraftan true gelse de bu sonucu değiştirmeyecek. O yüzden de e, AND operatörü sol taraftaki işlem eğer e, false değeri dönüyorsa her zaman false cevabı döner. Tam tersi olarak veya operatörü sol taraf true dönüyorsa her zaman true cevabını döner. Bunun haricindeki durumlarda sağ tarafa da bakılır. Evet, e, mantıksal operatörlerle ilgili konumuz bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.